Biraz da müzikli bir şeyler deneyelim. Çünkü gençleri konuşacağız. Evet, lise, liseli gençler, lise kaç yıl olmalı? Zorunlu eğitim kaç yıl olmalı? MÜSİAD Başkanı dedi ki e, zorunlu lise eğitimi iki yıl olsun. iki yıldan sonrasında e, artık üniversite eğitimine geçsinler. Ya da artı iki yılı artık e, lisenin kalan ikinci yılı e, zorunlu olmasın. Belki mesleki eğitim olsun. Tartışılmaya değer bir konu çünkü e, o kadar çok üniversite açıldı ki her yer üniversite bugün ve ortalık üniversite mezunu kaynıyor. Halbuki bugün herkes üniversitede okumak zorunda değil. Üniversite özel bir eğitim ve özel bir formasyon. Bu arada atladığımız şey mesleki eğitimi kaybediyoruz. Gençleri genç yaşlarında on beş on altı yaşlarından itibaren onlara meslek öğretmeyi unutuyoruz. Onları unuttuğumuz andan itibaren de bu sefer yirmi dört yirmi beş yaşında genç işsizler ordusuyla karşılaşıyoruz. Almanya'da ne yapıyorlar? İlkokul bittiğinde gençleri ayırıyorlar. Diyorlar ki çocuklara sen okumaya devam edeceksin. Senin yeteneğin mekaniğe, senin yeteneğin kimyaya, senin yeteneğin şuna diye ayırıyorlar ve meslek eğitimlerine yönlendiriyorlar çocukları. Herkes hayatından mutlu. Herkes bir şekilde ekmeğini kazanıyor. Geçimini gideriyor. Dolayısıyla bu ben çok da karşı değilim açıkçası. Hani zorunlu eğitim, lise eğitimi iki yıl olsun. Olsun. Ama bu iki yılda çocuklara sadece fizik, kimya, matematiği değil, temel mesleki bazı bilgileri de verebilelim. Eskiden böyleydi. Elektrik dersi vardı mesela, seçmeli dersti. Biz elektrik alıyorduk. Çocukların bir takım becerilerinin gelişmesini sağlamak zorundayız. Sadece onlara sınava dönük olarak İngilizce, Türkçe, kimya, biyoloji öğretmek yetmiyor. Onlara bazı mesleki becerileri kazandıralım. Peki iki yılı zorunlu hale getirdik. Sonra ne olacak? Bilmiyorum neleri tartışıyorlar, neleri düşünüyorlar. Ben sadece öneri olarak getireyim. Ben destekliyorum. Lise eğitiminin iki yıllık bölümü zorunlu olsun. Kalan iki yıllık bölümü de zorunlu olmasın. Ama o kalan iki yıllık bölüm gençleri gitmek istedikleri üniversiteye hazırlayacak şekilde bir iki yıl olsun. Ya da mesleki bir eğitim verecek şekilde bir iki yıl olsun. Mesleki eğitimi alan turizm alsa turizm, maliye alırsa maliye. Üniversiteye geçişte de bunun ayrıcalığına sahip olsun. Turizm eğitimini almışsa meslek lisesi olarak üniversitede yüksekokul eğitimini de yine turizm işletmeciliği alanında vesaire seçmekte önceliği olsun mesela. Öbür tarafta da biz artık fizik, kimya, tıp, hukuk gibi branşlarda daha iyi eğitilmiş gençlerimizi üniversiteye hazırlayalım. Ve bence gençleri kaybetmemek için bu tartışmayı politize etmeden yapalım. Bunun AK Partisi, C H P'si yok. Gençler hepimizin gençleri, hepimizin geleceği. Atatürk'ün bu ülkeye emanet ettiği gençlerin her birinin sağlam geleceklere sahip olmasını sağlamak bizim sorumluluğumuz. Hadi gençler tartışalım.